Teziş Pratik Bilgiler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Malum artık sonbahar aylarına girmek üzereyiz ve kışlık hazırlıklarımız tam hızıyla devam ediyor. Ben bugün kışlık fasulye koyacağım dondurucuya. Onun sizlerle paylaşımını yapmak istedim. 5 kilo fasulye aldım ben, taze fasulye. 2 ile 3 kilo arasında da şöyle küp küp doğranmış domatesim var. Şu an tam mevsimi olduğu için ben kabuklarıyla doğruyorum. Bu sizin arzunuza kalmış. İsterseniz kabuklarınızı soyabilirsiniz. Bunu büyük tencereme alacağım. Şöyle büyük bir tencerem var. Tenceremin tabanına zeytinyağımı koydum arkadaşlar. Ve fasulyemi yıkayıp temizlediğim fasulyelerimi ilave ediyorum tencereme. Üzerine de domatesimi koyuyorum. Ve bunu orta ateşte kavrulması için aygazıma koyacağım. Orta ateşte kavuracağız. Fasulyelerimiz sararana kadar, domateslerimiz böyle yumuşayıp fasulyemizle harmanlanana kadar. Şimdi bu aşamada tuzunu da ilave edeceğim ben. Tuz da biraz solmasını ve pişmesini çabuklaştıracak. Fasulyelerimizi sarartıyoruz. Biraz domateslerimizi soteliyoruz. Dondurucuya koyarken benim yaptığım aşama bu. Bunu soğutacağım ve poşetleyip dondurucuma yerleştireceğim. Kış ayında kullanmak ve tüketmek istediğimde ise yemeklik tencereme 1-2 tane soğanımı soteleyip içine de bir paket fasulyemi çıkartıp koyacağım arkadaşlar. Hafif suyla pişecek. Yapacağım işlem bu. Kış ayında bana en çok yani kullandığım ürünlerden biri, en çok elimin altında bulundurmayı sevdiğim malzemelerden biri taze fasulye ve bunu biz sizlerle birlikte yapacağız. Şöyle bir yemek kaşığı bir tuz atalım. Bu az ama şu an kavrulması için yeterli. Şimdi aygazımızı alabiliriz. 2 adet küp küp doğradığım kapya biberim var. Bunu da ilave ediyorum üzerine. Ve artık kavrulacak. Bakın hiç su koymadım. Kendi suyuyla. Gördüğünüz üzere. Evet.
Evet, gördüğünüz gibi fasulyemiz kavruldu. Bakın, tamamen kendi suyuyla. Şöyle fasulye sarardıktan sonra alabilirsiniz. Şimdi tenceremizde soğumaya bırakacağız ve poşetleme işlemini yapacağız. Şimdilik soğuyacak.
Baba, bunlar yeter mi?
Evet arkadaşlar, fasulyelerimiz soğudu. Gördüğünüz gibi poşetledim. Poşetlerimi şöyle yassı bir şekilde düzledim. Tamamen dolaba atılabilecek, yerleştirebilecek hale geldiler. 5 kilo fasulyeden gördüğünüz üzere şurada şöyle ikişer ikişer 10-11 poşet hazırladım ben kışlığımı. Herkese afiyetle, şifa ile yemek nasip olsun inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yapmamı istediğiniz, beklediğiniz farklı öneriler varsa onları da yorumlar kısmına eklerseniz en kısa zamanda sizlerle paylaşırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.